Said, Sa'd İbn Malik İbn Sinan el-Hudri, Allah ondan razı olsun. Rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Vaktiyle 99 kişiyi öldürmüş bir adam vardı. Bu kimse yeryüzünde en büyük bilgi sahibinin kim olduğunu soruşturdu, ona bir rahibe haber verdiler. Bu adam rahibe giderek 99 adam öldürdüm, tevbe edebilir miyim, kabul olur mu diye sordu. Rahip, hayır edemezsin, kabul olmaz deyince onu da öldürerek sayıyı 100'e tamamladı. Sonra yeryüzünün en bilginini soruşturdu, ona bir alim kişiyi tavsiye ettiler. Onun yanına vararak 100 kişiyi öldürdüğünü tevbe edip edemeyeceğini, kabul edilip edilmeyeceğini sordu. O alim elbette edebilirsin, kabul olur. İnsanla tevbesi arasına kim girebilir ki? Sen falan yere git, orada Allah'a ibadet eden insanlar var. Sen de onlarla beraber Allah'a ibadet et. Sakın kendi memleketine geri dönme. Çünkü orası kötü bir yerdir dedi. Adam denilen yere gitmek üzere yola çıktı, tam yolu yarılamıştı ki ölüm onu yakaladı. Rahmet melekleriyle azap melekleri adam hakkında münakaşaya tutuştu. Rahmet melekleri, adam tevbe edip kalben Allah'a yönelerek geliyordu dediler. Azap melekleri ise, o adam hayatında hiç iyilik yapmadı ki dediler. Derken insan şekline girmiş bir melek çıka geldi. Melekler onu aralarında hakem tayin ettiler. Hakem olan melek, geldiği yerle gideceği yerin arasındaki mesafeyi ölçün, hangisine daha yakınsa ona göre muamele yapın dedi. Melekler ölçtüler, gitmek istediği yerin daha yakın olduğunu gördüler. Ve rahmet melekleri onun ruhunu alıp götürdüler.